Merhaba Hasan Bayraktar.
Merhaba.
Burası Maviay Genel Merkezi ve Etüt Merkezi. Burada ne yapıyorsunuz? Ne zamandan beri ne yapıyorsunuz? Şimdi gördüğümüz kadar burada bilgisayarlar var. Çocuklar kitap okuyorlar.
Evet.
Duvarlarda uyuşturucu, sigara, alkol gibi sloganlar var.
Biz, ben sigarayı, alkolü bıraktım. Bu işe kendimi adadım. Ben bu pisliğin, pislik diyorum, alkol, sigara, uyuşturucu. Bağımlılık çok kötü bir şey. Başkalarının bağımlı olmaması için e, Yeşilay gönüllüsü oldum. Orada da fazla sokaklara inemedikleri için bir yıldır bu derneği kurdum. Bir iki arkadaşımla beraber emekli maaşımı tamam buraya harcıyorum. Gayet mutluyum. Çocuklara e, bu işin tek kurtuluş yeri var. Hiç başlamama. O kesimde çocuklar. Bunun için de zamanımızın ve paramızın yüzde doksanı çocuklara harcıyoruz. Neden? Çünkü çocuklar hiç başlamadığı zaman mesela on dört yaşında uyuşturucu yaşı düşmüş, on bir yaşında sigara. Biz bu rakamları üç dört sene ileri, on yedilere, on sekizlere çıkarırsak hiç olmaması tabii ki iyi bir şey de çıkarmaya hedefliyoruz. Onun için de internet kafelerde sigara içilen yerler de var. Biz diyoruz ki çocuklar burada sigara içilmeden e, dersini çalışırlar. Kışın okul zamanı ders çalışıyorlar, araştırma yapıyorlar. E, ve şöyle bir şeylerimiz var çocuklara. Mesela aşağıdaki büyük anket çocukların beynini mesela önemli kişiler mesela Peygamberimiz Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Selim, Atatürk ve önemli buluşları yapan şeyler.
Anket, formlar, anket formları dolduruyorsunuz. O, o konularda
Kızım bir dakika şey yapıyorsun. Ondan sonra böyle sigara alkolden nasıl korunur ve çocukların böyle boş vaktimizde şu anda yaz olduğu için oyun oynuyorlar çocuklar. Bu oyun kışın tabii normal ders çalışıp araştırma yapıyorlar. Ve burada mesela fazla biz büyük yer istiyoruz. Büyük yere e, çocuklarımız birer saat internet, biz teknoloji bağımlılığına da karşıyız. Teknoloji bağımlılığı da en az uyuşturucu kadar tehlikelidir. Bunun için de bana her ne kadar kızsa da bu çocuklar bir saati geçirmeden kitap okutuyoruz. Cezalarımız kitap şeklinde oluyor, okuyorlar ve böyle nöbetçi bir arkadaşı ona şeyini, ne anladığını okutuyor. Sonra ödül olarak oyun oynayabiliyor falan.
toplam kaç çocuk geliyor buraya?
Buraya yirmi çocuk şu anda var.
Yok, yani bir kayıt alıyor musun çocukların?
Var, elliye yakın var. Ee, Aslında tek başımayım. Biraz böyle üniversiteden gençler falan gelse, sahip çıksa, koordine olabilsek çok güzel olacak. Hedefimiz o. İnşallah o koordineli bir şey yapacağız. Psikologlar geliriz gideriz diyorlar ama kimse bir şey yapmıyor. Şimdi şurada güzel bir şey olacağını zannettiğim bir bizim bir andımız var. Maviay'ın bir andı. Çocuklar sessiz. Şimdi başlarken çıkıp çocuklar bir ayağa kalkıp şu andımızı bir okuyabilir miyiz? Kim okumak ister?
Aa, Hasan abi. Hasan abi. Hasan abi. Hasan abi, Hasan abi.
Ee, şu kızımız okur. Tamam. Herkes şimdi gelin çocuklar. Gözünüzle takip edin şeyi. Herkes birinin arkasına bırak evladım onu.
Nesine sen ne Çık.
Oyunları elinizden çekin duvara.
Oyundan çıkın.
Bakın duvara, duvarı takip edin evladım. Şimdi kim okuyacak, sen mi? Bakın gür ses başka bir şey, bağırmak başka bir şey. Gür sesler okuyoruz. Bağırmadan cümle bitince öbür arkadaşlar okuyacak. Hadi başla kızım.
Çocuklar ve gençlere. Çocuklar ve gençlere. Yalan söylemeyeceğime. Yalan söylemeyeceğime. Yalan söyleyenlerle arkadaşlık yapmayacağıma. Yalan söyleyenlerle arkadaşlık yapmayacağıma. Küçüklerimi koruyacağıma, büyüklerimi sayacağıma. Küçüklerimi koruyacağıma, büyüklerimi sayacağıma. Arkadaşlarımla iyi geçineceğime. Arkadaşlarımla iyi geçineceğime. Aileme, çevreme, vatanıma faydalı biri olacağıma. Aileme, çevreme, vatanıma faydalı biri olacağıma. Sigara, alkol, uyuşturucu içenlerle. Sigara, alkol, uyuşturucu içenlerle. Sigara, alkol içenler, uyuşturucu içenlerle. Sigara, alkol, uyuşturucu içenlerle. Arkadaşlık yapmayacağıma. Arkadaşlık yapmayacağıma. İddia, at yarışı gibi kumar oyunları oynamayacağıma. İddia, at yarışı gibi kumar oyunları oynamayacağıma. Kumarcılarla arkadaşlık yapmayacağıma. Kumarcılarla arkadaşlık yapmayacağıma. Teknoloji bağımlısı ve obez olmayacağıma. Teknoloji bağımlısı ve obez olmayacağıma. Ve de sağlıklı olmak için Mavi Hoca olacağıma söz veriyorum. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Her cumartesi saat on yedide Mavi Ay'da buluşalım. Her cumartesi saat on yedide Mavi Ay'da buluşalım. Hayatına değer kat. Hayatına değer kat. Alkolü sigarayı at. Alkolü sigarayı at. Alkol, sigara, uyuşturucu öldürür. Alkol, sigara, uyuşturucu öldürür. Kumar Süründürür, mavi ay güldürür. Kumar süründürür, mavi ay güldürür.
Ve burada yaptığınız için özetini bir özet olarak verebilir misin?
Biz burada işte Yeşilay el broşürleri, konferanslarla akademisyen çalışmalar yapmaktadır. Bizse tam aksine on beş yaş altı çocuklarla birebir sokaklarda ilgileniyoruz. Burada sokaklardan kurtarıp burada iyi arkadaşlıklar edinmesini, burada bilgisayar sistemimizle okul derslerini yapmalarını, araştırma yapmalarını sağlıyoruz. Çok az da oyun oynamalarını. Burada boş vakitlerinde kitap okutuyoruz. E, oyun oynuyorlar çok az. E, yani okulla evin arasında, sokaklarda devamlı çocuklara bir şeyler anlatıyoruz. Burada cumartesi günleri çocukların konuşma yeteneğini yükseltmek için kürsülere çıkarıyoruz. Çocuklar kendileri güvenli artıyor burada. Çocuk önce utanıyordu, sıkılıyordu. Şimdi yarış yapıyorlar. Ben okuyacağım, ben kürsüye çıkacağım diye. Bir an evvel sosyalleşiyoruz. Hiçbir böyle ders vermek gibi bir durumumuz yok. Sadece okulla evin arasındayız. Mesela broşürlerimiz var, anketlerimiz. Sigaranın zararları, alkolün zararları, kumarın zararları, uyuşturucunun zararlarını çocuklara bunları hatırlatıyoruz. Mesela sigaradan nasıl korunuru anlatıyoruz. Alkolden nasıl korunur. İşte bu kendileri de gösteriyorlar.
Bunları kendileri dolduruyorlar. Yanlış şeylerini gösteriyorsunuz onlara.
Bunlara diyoruz ki gidin Google'dan da araştırın.
Başarılı olanlara bir şey eskiden
Veriyoruz, ödül veriyoruz. Şimdi ekonomi durumumuz zayıf. İnşallah zengin arkadaşlarımız, hali vakti yerinde arkadaşlarımız gelir de bu başarılı olanlara bir ara biliyorsunuz aşağıda çok güzel bir şey yaptık. Mesela burada e, birçok çocuk Peygamber Efendimizin doğduğunu bilmiyor, yılını, öldüğünü bilmiyor, e, yaptığı önemli işleri bilmiyor. Onları Alparslan'ın, Fatih Sultan Mehmet'in, Yavuz Selim'in, Atatürk'ün. Mesela diyoruz ki beş önemli dünyada icraat, elektriği, televizyonu bulan gibi. Çocuklar hem araştırmacı oluyor, Google'dan giriyorlar, hem de böyle çocukların beynini sıcak tutuyoruz.
hemen ve velilerden, mahalleliden, çevremden beklediğin ne? Tabii ki maddi bir şey, yani yardım, dernek olarak yardım kabul edebiliyorsunuz. Ama parası olmayıp da yardım etmek isteyenler nasıl yardım edebilirler?
Gelip buraya çocuklarla birebir ilgilenebilirler. Çocuklara bir abilik, ablalık, amcalık yaşlarına göre her türlü bir çalışma yapabilirler. Her şey para değildir.
Tanıt.
Benim adım Furkan, soyadım Kızılkaya. Burada, burada birilerinin yanında, e, sigara içen kişilerin yanında dolaşmamayacağımızı öğreniyoruz. E, kumarbaz e, olmayacağımızı öğreniyoruz. E, sigara var.
İşte buraya gelmekten mutlu musunuz?
Evet. Kışın ders çalışıyoruz burada. E, burada sigara, e, sigaranın, alkolün zararlarını da öğreniyoruz.
Oldu, teşekkür ederim.
Adım Rozerin, soyadım Şahin. Burada eğitim öğreniyoruz, terbiye öğreniyoruz, araştırma yapıyoruz.
İyi arkadaşlıklar kuruyorsunuz.
Evet.
İşte buradan başka bir evden buraya, buradan eve mi gidiyorsunuz okula? Okuldan buraya. Böyle mi geçiyor gününüz? Yani buraya gelmekten mutlusunuz.
Evet.
Yani öyle mi? Yani ben söylüyorum diye değil. Kendini nasıl hissediyorsun burada?
İyi. Boş zamanlarımızda kitap okuyoruz. Bir saatten fazla internet oynamıyoruz.
Oldu. Başka burada ne olmasını istersin?
Her şey tam bence.
Yeteri kadar var yani her şey. Oldu. Hasan abinize teşekkür edin o zaman bol bol. O da hani üzmeyin onu inşallah. Tamam. Söz veriyor musunuz? Hasan abiyi bağırttırmayacaksınız.
Veriyoruz.
Kızdırmayacaksınız. Tamam mı? Söyle, sözleri dinleyeceksiniz. Oldu. Çok teşekkürler. Başarılar dileriz.